Samsung Galaxy A elli üç beş G ve Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G modelleri sunduğu ekran deneyimi, gelişmiş kamera yetenekleri, güçlü performansı ve uzun pil süresiyle öne çıkan akıllı telefonlar. Gelin Galaxy A serisinin yeni üyelerini hep birlikte daha yakından tanıyalım. Ardından her iki telefonla da Instagram'da en iyi kareleri yakalamak için yola koyulalım. Samsung Galaxy A serisi akıllı telefonlar, premium akıllı telefonlarda gördüğümüz özellikleri daha erişilebilir fiyat etiketinde kullanıcılarla buluşturuyor. Ayrıca kendine özgü sade ve şık tasarımı, etkileyici ve dinamik renk seçenekleri ve geniş aksesuar desteğiyle de Galaxy A serisinin yeni üyeleri kendinize en uygun tarzı yaratmanıza olanak tanıyor. Samsung Galaxy A elli üç beş G ve Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G'de hem şık tasarımları hem de diğer tüm özellikleriyle birlikte birçok kişinin favori akıllı telefonları olacak. Ekran detaylarıyla devam edecek olursak Samsung Galaxy A elli üç beş G'nin altı nokta beş inçlik, Galaxy A yetmiş üç beş G'nin ise altı nokta yedi inçlik ekranı bulunuyor. Geniş, devasa bir arayüz deneyimi sunan akıllı telefonların ekranında oyun oynamak, dizi, film izlemek ya da sosyal medyada gezinmek oldukça keyifli. Full H D Plus çözünürlüklü olan her iki ekranda Super AMOLED ekran teknolojisini kullanıyor. Böylelikle siyah renkleri gerçek siyah olarak verebilen ekranlar canlı, net ve keskin bir görüntü kalitesine de sahip. Ayrıca ekranların yüksek nit değeri ve Samsung'un ekran tarafındaki gelişmiş panel deneyimiyle de birlikte Galaxy A serisinin ekranları yoğun güneş ışığı altında bile oldukça net bir şekilde görülebiliyor. Bununla birlikte telefonların ekranları yüksek renk doğruluğuna da sahip. Yüksek renk doğruluğuyla birlikte gerçek ve doğru renkleri görmekle birlikte aynı zamanda çektiğiniz fotoğrafları da doğru renk tonlarıyla görüp üzerinde renk düzenlemeleri yapabilirsiniz. Böylelikle yüksek renk doğruluğu hem siz içerik üretirken, fotoğraf, video çekerken hem de dizi, film izlerken ya da oyun oynarken ekrandan en iyi deneyimi almanıza yardımcı oluyor. Her iki telefonun da ekranı yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip. yüz yirmi hertz tazeleme hızıyla birlikte Galaxy A elli üç ve A yetmiş üç beş G modellerinde ekranda gezinme deneyiminiz oldukça akıcı ve pürüzsüz hale geliyor. Buna birlikte de yüksek grafik kalitesine sahip oyunlarda yüksek ekran kare oranları alarak oldukça akıcı bir oyun deneyimi yaşıyorsunuz. Tabi telefonların oyun deneyimine değinmişken performansından bahsetmezsek olmaz. Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G modeli gücünü Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G Yonga setinden alıyor. En gelişmiş grafiklere sahip oyunları yüksek F P S seviyesine dahi oynatabilecek güçlü bir donanıma sahip. Samsung Galaxy A elli üç beş G modeli de gücünü Samsung tarafından geliştirilen Exynos on iki seksen Yonga setinden alıyor.
beş nanometre bandında üretilen Exynos on iki seksen yeni nesil işlemci dinamiğiyle güçlü olduğu kadar yüksek verimliliğe de sahip. Yine bu cihazda en iyi grafik kalitesine sahip oyunları oldukça keyifli bir şekilde oynayabileceğiniz performanslı bir cihaz. Tabi cihazların performansı oyunlarla sınırlı değil. Bununla birlikte günlük kullanımınızda yoğun bellek tüketiminde dahi telefonlar akıcı performansını koruyabiliyor. Yüksek boyutlu yazılımları oldukça rahat bir şekilde çalıştırabiliyor. Hatta çoklu sayfalardan oluşan ofis dokümanlarında dahi arayüzde hiçbir takılma yaşamadan telefonları performanslı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine oyun tarafındaki önemli detaylardan biri Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G sıvı soğutma teknolojisine sahip. Sıvı soğutma ile birlikte telefon oyun oynarken ısısını en optimum düzeyde tutuyor ve ısınma dengesini en iyi şekilde ayarlıyor. Tabi Galaxy A elli üç beş G'de fan sistemiyle ısı dengesini kuruyor ve böylece akıcı performans sunuyor. Özetle teknik özellikler tarafında da Samsung Galaxy A elli üç beş G ve Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G modelleri oldukça dikkat çekici, başarılı akıllı telefonlar. Samsung Galaxy A serisinin iki güçlü yeni üyesinin tasarım, ekran ve performans tarafında sunduğu gelişmiş özelliklerden size bahsettik. Şimdi dilerseniz gelin beni en çok heyecanlandıran kısımlardan biri olan kamera bölümüne geçelim. Öncelikle Galaxy A elli üç beş G ve Galaxy A yetmiş üç beş G'nin kamera özelliklerini yakından tanıyalım. Ardından da telefonlarla fotoğraflar ve videolar çekerek çektiğimiz görüntüleri yorumlayalım. Aynı zamanda kamera tarafında oldukça eğlenceli yeni yetenekler de var. Bunları da sizinle birlikte keşfedelim. Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G ve Samsung Galaxy A elli üç beş G modellerinin kameraları hem geceleri hem de gündüzleri oldukça başarılı fotoğraflara imza atabiliyor. Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G yüz sekiz megapiksellik geniş açılı ana kamera sensörüyle birlikte on iki megapiksel çözünürlüklü ultra geniş açılı, beş megapiksel makro ve beş megapiksel derinlik algılayıcı kamera sensörüne sahip. Toplamda dört arka kameraya sahip olan telefon keskin, net ve sarsıntısız görüntüler elde ediyor. Ayrıca Samsung'un ilk kez bir ultra modelinde kullandığı yüz sekiz megapiksel çözünürlük Galaxy A yetmiş üç beş G modelinde de yer alıyor ve böylelikle telefon kamera tarafındaki iddialarını da aslında ortaya koyuyor. Samsung Galaxy A elli üç beş G ise altmış dört megapiksel çözünürlüklü bir ana kamera sensörüne sahip. Bununla birlikte diğer tüm kamera sensörleri Galaxy A yetmiş üç beş G modeliyle aynı. Telefonlarla birlikte birbirinden etkileyici fotoğraflar ve videolar yakalamayı başardık. Dilerseniz gelin şimdi Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G ve Galaxy A elli üç beş G ile çektiğimiz bazı fotoğrafları detaylarıyla inceleyelim ve özellik tarafında telefon neler sunuyor ve nasıl sonuçlar doğuyor buna göz atalım. Galata Kulesi'ni çektiğimiz bu fotoğrafta Galaxy A yetmiş üç beş G'nin ne kadar keskin ve net bir sonuç ortaya koyduğunu görüyorsunuz.
Kulenin çevreden ayrışması, kulenin üzerindeki taş detayların belirginliği ve gökyüzüyle buluştuğu noktadaki uyumu oldukça başarılı. Bu fotoğrafta ise Boğaz Köprüsü göze çarpıyor. Fotoğrafta özellikle denizin ne kadar canlı renk tonlarına sahip olduğunu görüyorsunuz. Ayrıca yine Boğaz Köprüsü deniz ve gökyüzü görüntülerinin ayrı ayrı kendi içinde oluşturduğu renk uyumunu bu fotoğrafta gözlemlemeniz mümkün. Tabii yüz sekiz megapiksel yüksek çözünürlük sayesinde fotoğraftaki hiçbir detayı atlamadan her detayı en ince ayrıntısına kadar görebilirsiniz. Akıllı telefonlarla portre fotoğraflar çekmeyi de oldukça seviyoruz. Peki portre fotoğraflar konusunda Galaxy A elli üç beş G ve Galaxy A yetmiş üç beş G nasıl sonuç verdi? Çektiğimiz portre fotoğraf örneklerinde de yine kişinin arka planda net bir şekilde ayrıldığını ve derinlik efektinin çok iyi ayarlanarak arka plana blur efekti uygulandığını görüyorsunuz. Portre fotoğraflarda da hem yapay zekanın desteği hem de telefonun kamera yetenekleri ve tabii ki yazılımıyla birlikte ortaya çıkardığı sonuç oldukça etkileyici. Genellikle sokakta gördüğümüz ya da bizimle olan dostlarımızın fotoğrafını çekmek zorlayıcı olabiliyor. Özellikle köpeklerin, kedilerin fotoğraflarını çekerken hem eğilmeniz gerekiyor hem de fotoğrafını çekmek için bazen onların temposuna yetişmeniz gerekiyor. İşte bu noktada da telefonların görüntü sabitleme teknolojisi öne çıkıyor ve siz fotoğraf çekmek için eğilseniz de hareket etseniz de oldukça sarsıntısız ve net fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Portre modu, geniş açılı lens efektleri ve eğlence moduyla Galaxy A elli üç beş G ile keyifli görüntülere imza atabilirsiniz. Her gün Snapchat'ten bir filtre telefonun kamera uygulamasına entegre oluyor ve telefonun ana kamerası üzerinden eğlenceli filtreleri kullanarak görüntüler çekebiliyorsunuz. Ayrıca yine en önemli özelliklerden bir tanesi yapay zeka destekli obje silgisi ve yapay zeka destekli zoom özelliği. Örneğin Samsung Galaxy A serisiyle bir fotoğraf çektiniz. Fotoğraf çok güzel ama fotoğrafta görmesini istemediğiniz bir obje çıktı. Bu dert değil, buradaki yapay zeka destekli obje silgisiyle birlikte fotoğrafta istemediğiniz objenin üstünü sildiğiniz zaman o sanki fotoğrafta değilmiş gibi siliniyor ve görüntü istediğiniz gibi temiz bir şekilde görünüyor. Bu özelliğin bu kadar başarılı çalışması da yine beni kamera tarafında etkileyen detaylardan biri oldu. Samsung kamera tarafında görüntü kalitesinde başarılı olduğu kadar yazılım desteğinde de başarısını gösteriyor. Diğer güzel bir özellik ise yapay zeka destekli dijital zoom. İşte burada da optik zoom'a ek olarak yapılan dijital zoom'da telefonlar on kata kadar zoom yapabiliyor ve yapay zeka desteği sayesinde görüntü işlenerek minimum çözünürlük kaybıyla yakınlaştırılmış fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Biz içerik üreticiler için akıllı telefonlarımızla video çekmek çok önemli. Ayrıca tabii ki şöyle de bir durum var. Artık tüm kullanıcılar Instagram'da, Twitter'da, TikTok'ta içerikler üretiyorlar.
Yani aslında akıllı telefon kullanan herkes aynı zamanda bir içerik üreticisi. Bu noktada da akıllı telefonlarla çektiğimiz videoların hem kaliteli olması hem de sarsıntısız olması oldukça önemli. Galaxy A yetmiş üç beş G ve Galaxy A elli üç beş G video tarafında da sizi fazlasıyla tatmin edecek. Yine heyecanlı anları yakalayabileceğiniz, başarılı videoları ortaya çıkarabilecek akıllı telefonlar. Video tarafındaki görüntü kalitelerinden kullandığım süre boyunca etkilendiğimi söyleyebilirim. Telefonların video performansını çok beğendim. Ayrıca video tarafında gördüğüm en öne çıkan özellik ise video tarafında da sarsıntısız görüntü çekme desteğiydi. Hem dijital olarak hem de donanımsal olarak telefonlar o kadar iyi sarsıntı engelliyorlar ki çektiğiniz videolar sanki bir gimbal yardımıyla çekilmiş gibi yumuşak, akıcı ve pürüzsüz görünüyorlar. Böylelikle elinizde telefonla hareket ederken video çekseniz de, sabit bir şekilde durup yine telefonu döndürerek video çekseniz de görüntü kalitesinde bir sarsıntı görmüyorsunuz. Böylelikle profesyonel işlerinizde dahi kullanabileceğiniz videoları hem Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G hem de Samsung Galaxy A elli üç beş G modeliyle çekebiliyorsunuz. Her iki telefonun ön kameraları da fotoğraf ve video yetenekleriyle segmentinde fark yaratmayı başarıyor. Her iki telefonun da otuz iki megapiksel çözünürlüklü ön kamerası başarılı selfie'ler çekmenize yardımcı oluyor. Geceleri ve gündüzleri telefonların ön kameralarıyla keskin, net ve canlı fotoğraf ve videolara yine ana kamerada da olduğu gibi imza atabiliyorsunuz. Telefonların ön kamera performansından da fazlasıyla memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ayrıca telefonların selfie kamerası geniş açı sayesinde fotoğraf karelerinize birçok kişinin sığmasına da yardımcı olacak. Ayrıca Samsung akıllı telefonların eller serbest selfie moduyla selfie çekerken ekrana dokunmadan avucunuzun içini açarak telefonun selfie çekmesini de sağlayabiliyorsunuz. Samsung Galaxy A elli üç ve Samsung Galaxy A yetmiş üçün gece modu özelliklerini de fazlasıyla beğendim. Telefonun gece modu yapay zekanın da desteğiyle on iki ayrı görüntüyü bir araya getirerek tüm görüntüler arasında en iyi olan görüntüyü size sunuyor. Sentezlenen gece görüntüleriyle birlikte toplamda on iki adet görüntü oldukça parlak ve canlı bir görüntünün meydana gelmesine yardımcı oluyor. Burada da yine Samsung'un kamera donanımında olduğu kadar yazılım tarafındaki başarısını da görmüş oluyoruz. Ayrıca yapay zeka düşük ışıktaki görüntüleri işleyerek fotoğrafların daha net bir şekilde görünmesine de katkı sağlıyor. Son olarak telefonların batarya süresine değinmek istiyorum. Samsung Galaxy A elli üç beş G ve Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G ile oldukça geniş bir zaman geçirdim. Özellikle bugün de yoğun çekimler yaptık. Güneş ışığı altında telefonlardan video izledik, oyun oynadık, fotoğraflar, videolar çektik.
Ve tüm gün boyunca hem Galaxy A elli üç beş G'nin hem de Galaxy A yetmiş üç beş G'nin pil performansından memnun kaldığımızı söyleyebilirim. Benim iki haftalık kullanım senaryoma göre de telefonlar bir günü, hatta bir buçuk günü rahatlıkla tamamlayacak bir batarya kapasitesine sahip. Her iki modelinde beş bin miliamper kapasiteli bataryası ve yirmi beş watt hızlı şarj desteği bulunuyor. Hatta birçok kişi normal kullanım koşullarında Samsung Galaxy A elli üç beş G ve Galaxy A yetmiş üç beş G modelleriyle birlikte bir buçuk günü aşan, hatta iki günü bulan pil sürelerine dahi ulaşabilir. Özetleyecek olursak bu videomuzda yeni Samsung Galaxy A elli üç beş G ve Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G modellerini sizlerle birlikte tüm özellikleriyle test ettik. Telefonlarla bir gün boyunca tüm denemeleri yaptık. Kameralarıyla fotoğraflar ve videolar çektik, oyun oynadık, film izledik ve telefonları gerçekten limitlerinde kullandık. Ben yaptığım denemelerde her iki modeli de oldukça beğendim. Siz de kendinize en uygun Samsung Galaxy A modelinin hangisi olduğunu düşünüyorsanız kendi kullanım koşullarınıza göre bir tercihte bulunabilirsiniz. Galaxy A elli üç beş G ve Galaxy A yetmiş üç beş G benim segmentinde en beğendiğim akıllı telefon modelleri arasında yer alıyor. Eğer siz de Galaxy A elli üç beş G ve Galaxy A yetmiş üç beş G modellerinin özelliklerini detaylı görüntülemek ve ürünleri satın almak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmındaki linklere göz atabilirsiniz. Ayrıca telefonlarla ilgili sorularınız, merak ettikleriniz olursa görüşlerinizi ve sorularınızı bizimle videonun yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.